Yakın Markaj'dan herkese merhaba. Fenerbahçe'de teknik direktörlük görevi için akıllardaki soru işaretleri azalsa da devam ediyor. Ali Koç yaptığı açıklamada şu an teknik direktör olan Emre Belözoğlu ile yollarını ayıracağını söyledi. Ali Koç, Türk bir teknik adamla da çalışmayacağını söyledi. Ali Koç'un yaptığı açıklamada risk almak istemiyoruz sözü dikkat çekiyordu. Fenerbahçe o yüzden tecrübeli ve sezon sonu sözleşmesi bitecek hocalar ile temasta. Gündeme ilk gelen isim Alman teknik adam Ralf Rangnick oldu. Özellikle Ali Koç'un Portekiz ve Alman ekolüne odaklandık açıklamasının ardından Rangnick gündeme gelen isimlerden biri oldu. Ali Koç'un özellikle istediği altmış iki yaşındaki Rangnick'in şartlarının oldukça ağır olduğu belirtiliyor. altmış iki yaşındaki teknik direktör Bundeslig'de Stuttgart dahil birçok takımı çalıştırdı. Rangnick daha önce Hannover doksan altı, Schalke sıfır dört, Hoffenheim ve Leipzig'te görev yaptı. Tecrübeli hoca iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında ise Avusturya ekibi Salzburg'un sportif direktörlük görevini icra etti. Yine Alman bir isim olan Bruno Labbadia ile de Fenerbahçe'nin ismi geçiyor. Sözleşmesi bitecek Labbadia yaklaşık bir ay önce gündeme gelmiş ve Fenerbahçe ile adı anılmıştı. Daha önce Darmstadt, Bayer Leverkusen, Hamburg ve Stuttgart gibi takımları çalıştıran Labbadia daha önce Bundesliga harici bir ligde görev yapmadı. Portekiz ekolünden gelen Jorge Jesus da şu anda Fenerbahçe'de teknik direktör adayları arasında. Tecrübesi ve başarılarıyla tartışılmayan bir teknik adam olan Jesus'un Portekiz devinden ayrılması ve yeni bir takıma gitmesi bekleniyor. Sporting Lisbon, Braga ve Benfica takımları çalıştıran Jesus, oyun tarzı ve başarıları ile adından söz ettirdi. Yine Portekiz uyruklu olan Marco Silva ve Leonardo Jardim de sözleşmesi biten hocalar. Portekiz uyruklu olan Paulo Fonseca da daha önce gündeme gelen isimlerden. Oyun tarzları ve başarıları ile bu Portekiz uyruklu hocalar dikkat çekiyor. Ali Koç'un Portekiz uyruklu teknik direktör açıklamasından sonra bu isimler de gündeme gelebilir. Diğer bir isim Marcelo Bielsa. Şu an Leeds United takımında görev alan Bielsa, tecrübesi ve oyun tarzlarıyla dikkat çekiyor. Sözleşmesi Leeds United ile biten Bielsa henüz sözleşmesini uzatmadı. Arjantinli eski futbolcu ve teknik direktör olan Bielsa daha önce Arjantin ve Şili milli takımlarında çalıştırdı. Marsilya'daki görevinden istifa eden Bielsa kariyerinde önemli takımlarda yer aldı. İspanyol kulübü Espanyol'u çalıştırdı. Ardından Arjantin ve Şili milli takımları ile kariyerini sürdürdü. Atletik Bilbao, Marsilya, Lazio, Lille ve son olarak Bielsa Leeds United ile çalışmıştır. Juventus ile yollarını ayırdıktan sonra henüz herhangi bir takımla anlaşma sağlayamayan Sarri ile Fenerbahçe'nin görüştüğü söyleniyor. İtalya dışına çıkmak istemeyen Sarri'nin gelme olasılığı düşük görünüyor. Empoli'de adını İtalya'ya duyuran ve ardından Napoli'de başarılı günler geçiren altmış iki yaşındaki Sarri iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Chelsea'yi çalıştırdıktan sonra yollarını ayırmış ve geçen sezon Juventus'ta görev almıştı. Genel olarak Alman uyruklu Rangnick, Labbadia, Daum ve Portekiz uyruklu Jorge Jesus, Marco Silva ve Leonardo Jardim öne çıkıyor. Diğer hocalar Bielsa, Sarri, Rebrov ve düşük olsa da Galtier öne çıkan isimler. Fenerbahçe'nin hoca tercihinin bu isimler arasından olacağını düşünüyoruz. Yeni teknik direktör geldiğinde de kariyeri ve oyun tarzı ile ilgili videolar yayınlayacağız. Daha fazla video için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.